Allah, bu herifler gene burada.
Ulan nerede bu adam?
Kim bu ya?
Bilmem.
Hop.
Hey birader, birader.
Hop.
Baksana.
Birader, dursana.
Koçum.
Kardeşim bir dur bir dakika. Koş koş.
Allah, tabana kuvvet oğlum.
Birader. Koş lan koş. Kardeşim dursana.
Ferhat.
Ya abi ne oluyor ya? Niye koşuyorsun böyle be?
Karaca Ahmet'in adamları peşimde oğlum. Kurtar beni.
Heh, gel abi gel. Gel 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 çabuk atla. Çabuk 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 abi çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Delikanlı, biraz evvel buradan bir adam geçti mi?
Yok abi ben kimseyi görmedim be.
Kesin Ali'ydi abi. Bizi görünce topukladı.
Sen hiç merak etme. Elimize geçtiğinde asla topuklayamayacak. Çünkü ölüler topuklayamaz. <laughs>
Çok komik. Abi çık abi çık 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 çık.
Gülme be Ferhat. Bu herifler kesin öldürecekler oğlum beni. Ellerine geçmemem için bir numara bulmam lazım.
Buldum abi. Kadın kılığında sen gir akşam konuştuğumuz gibi.
Hadi canım sen de.
Ya bir dinleme abi. Bak kadın olduğun için hayatta seni tanımazlar ha. Vallahi billahi.
Doğru.
Tabii abi. Böylece hem kendi hayatını kurtarmış olursun hem de Sultan da bizim hayatımızı kurtarırsın be.
Olur mu ki ya Ferhat?
Olur tabii abi. Ya var ya senden de ne kadın olur biliyor musun abi? Ne ocaklar yıkarsın sen ha.
Ay.
Fıstık gibi oldum vallahi.
Ay.
Kız. Kız Allah seni yapmasın lan, sana da karı ol dediysem sen kalkıp direkt oldun be.
Aa, ben namuslu genç kızım anacığım. O nasıl söz öyle?
Çok çirkin oldum be abi.
Kadın demeye bin şahit ister vallahi.
<laughs> Karaca Ahmet bunu görünce var ya hiç arkasına bakmadan Edirne'ye kadar topuklar şerefsizim. <laughs>
Hakikaten ha. Bu kadar çirkin bir gacı ömrümde görmedim ben vallahi.
Kız senden daha güzel olmuş oynak.
Tabii canım.
Şimdi bana bak, bu Karaca Ahmet bizi tanımaz değil mi? Ne de olsa otelde gördü oğlum.
Saçmalamayın be. Otelde ben hariç hepiniz kılık değiştirmiştiniz. Nasıl tanısın sizi?
Doğru.
Doğru der be. Hayatta tanıyamaz bizi. Gene dört ayak üstüne düştük anam biz. Ha, kapı
mı? Geldiler. Ben mutfağa gidiyorum.
Hadi. Kız sen ortalarda görünme.
Tamam. Ben baba gel bize karşılık. Selim gel. Selim gel.
Geç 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 geç.
Yürü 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 yürü.
Aha! Hoş geldiniz abi.
Ay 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 Karacaahmet, Karacaahmet hoş geldiniz hanım alayım.
<laughs>
Maşallah be, bak be. Ha, dedikleri kadar heybetlidir maşallah. Kaytan bıyıkları da vardır anam.
Oğlum Pembe abla, Pembe abla.
Ben değilim abla o.
Kim ulan? Sen misin? Maşallah. Bakar mısın? Bu bundan daha heybetlidir anam. Ha, pe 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 pe. Yedi dağ nefesi. Kafkas kartalı maşallah. Püh. Gel öpeyim seni, öpeyim anam. Ah. Ey canım benim. Hı.
Ben sizi bir yerden tanıyorum galiba ama nereden tanıyorum? Çıkaracağım.
Yok canım.
Gel.
Nereden sen şimdi çıkaracaksın? Neyi çıkaracaksın? Kalsın orada o.
Nasıl yani? Anlamadım.
Yani derim ki canım, sen beni tanımıyorsun.
Hı?
Hiç boşuna uğraşma, o mübarek hafızanı zorlama.
Tanımıyorsun abi. Ya nereden tanıyacaksın? Kesin birine benzettin sen ha.
Yok yok. Gözüm bir yerden ısırıyor sizi.
Yani olabilir tabii. Ne demişler? İnsan insana benzer. Mesela beni şeye benzetiyorlar. Kim o? Jennifer Lopez'e benzetiyorlar.
Jennifer.
Ama tabii bende yani öyle şey yoktur. Selülit yoktur. Orada ayrılıyoruz ondan.
Pembe ablam da çok şakacıdır sağ olsun ama şimdi şakanın sırası değil, onun farkında değil.
Çok.
<laughs> Evet.
Anlıyorum. Buyurun canım, buyurun buyurun Karacaahmet.
Hadi. Hadi.
Gel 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 gel, kurban
Ben çiçekleri alayım abi, buyurun.
Siz burada bekleyin.
olsunlar boyuna posuna.
Buyurun abi.
Gel.
Aman kıvırcık saçlarını yesinler. Sen kal orada oğlum, kal.
Hadi.
Buyurun buyurun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şöyle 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 buyurun buyurun.
Buyurun buyurun buyurun.
Şöyle.
Şöyle buyurun. Gel oğlum sen gel.
Buyurun buyurun. Herif şimdi Beter Ali'yi görünce şok olacak vallahi.
Korkudan bir tarafı da uçuk çıkmazsa iyi valla.
Sultan kızım da içeride. Şimdi kahve pişiriyor. Gelecek, geliyor. Sultan.
Geliyorum anneciğim.
Kızım bizim kahvelerimizi getir. İçeriz değil mi canım?
İçeriz Valide Hanım.
Hı.
Geldim anneciğim.
Hı. Geldi bak. Ha işte. Hı. Herif şok oldu.
Nutku tutuldu Pembe abla, baksana.
Allah'ım.
Tutuldu evet.
Bu ne güzellik. Aşık oluyorum galiba.
Ne? Aşık mı oluyorsun?
Evet. Oldum bile.
Aman bu.
Plan ters tepti pembe. Herif kaçacağına aşık oldu bana. Salak mıdır nedir ya? Hiçbir kadın görmedi hayatında bu.
Dur oğlum sakin ol. Ters bir hareket yapayım değil mi? Bir çuval inciri berbat edersin.
Hanımefendi.
Canım.
Kızınız methettiklerinden çok daha güzelmiş. Ben bu yaşıma kadar böyle bir kadın görmedim.
Ay,
Dünya güzeli maşallah.
öyledir.
Gerçekten öyledir Beter. Ay şey, sultan kızımız yani. Dünya güzeli bak. <laughs>
Bir de hayırlı bir kısmeti olaydı.
Hanımefendi, ben Allah'ın emri Peygamberin kavliyle kızınız sultana talibim.
Hı, ne diyelim? İnşallah olur. Bir bakalım.
Olur mu?
Sultan Hanım, artık siz benim sözlüm sayılırsınız.
Tabii.
Anneniz olur dedi. Akşam sizi alsam şöyle bir gezmeye çıksak hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz.
Güzel, güzel.
Ne dersiniz?
Şey, ben...
Olur tabii, o da olur. Niye olmasın?
Anne.
O zaman bana müsaade. Akşam görüşürüz Sultan Hanım.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Görüşürüz.
İyi günler. İyi günler.
Yaktın beni bir pembe. Nasıl zırt diye verirsin beni herife ya? Utanmasan şuracıkta herifin koynuna sokacaksın beni.
Lan deli deli konuşma.
Ne?
Ben zaman kazanmak için öyle yaptım.
Zaman ne yapacağız ya? He?
Oğlum zaman kazanalım ki sok şu memelerini içeri. Heh. Zaman kazanalım ki aklı selim düşünüp karar verelim.
Bir zamanlar hey ah ben neydim, ben yok muydum be? Daldan dala ah konar uçardım her güzele. Dal kırıldı bak ah dedim ah dedim. Hata ettim ben, ne yaptım acırım kendime. Ah bir zamanlar ah ben neydim, ben yok muydum be? Daldan dala ah konar uçardım her güzele. Dal kırıldı bak ah dedim ah
Kız Pembe. Allah korusun bu beterin başına bir şey gelmesin.
Gelmez. O ne zilli gacıdır o. Kendisini korur, merak etme.
Ben aslında böyle görücü usulü kız istemelerden hiç hoşlanmam. Allah korusun. Ya bunun gibi olsaydın? Şuraya bak, çıta gibi bir şey.
Ya ne demezsin, Allah korumuş tabii. Benim gibi güzeli dururken ne yapacaksın onu şekerim?
Ah biri gider biri gelir, hayatını yaşa bence.
Ah, bu ne?
Heyecanlandın mı gülüm? Sana aldım söz yüzüğü. Uzat bakayım parmağını.
Olmaz.
Söz yüzüğü takacağım sana, olmaz.
Olmaz.
Gel, gel, gel.
No.
Uzat parmağını.
Olmaz.
Olur, olur. Olur, gel uzat.
Önce bir anneme danışmam lazım. Kabul edemem. Kız anne. Gelir misin? Seninle konuşacaklarım var. Sen de gel kardeşim.
Ben mi? He, geliyorum.
Gel.
Durum kötü, durum kötü.
Aman dur be.
Ne oldu be?
Ay canım benim. Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz. Heh. Ay maşallah tüy yüzükler de takılmış.
Söz yüzüğü.
2 dakika sonra geliyoruz biz. Yürü Allah belanı.
Gel gel. Geleceğiz.
Buraya kadar. Ben artık dayanamayacağım.
Anam ne oldu sana böyle?
Ya adam sırılsıklam aşık olmuş bana ya. Baksanıza alyağı salmış bana. Söz yüzüğü.
Ay ne güzel ne güzel. Demek ki niyeti ciddi seninle.
Ya abi niyeti ciddi olmasa alır mı hiç bunu
Hiç.
Ya bırakın dalga geçmeyi ya.
ya?
Gittikçe batıyorum. Bir çare gösterin bana ya.
Canım bak madem ki bu herif sana gitgide aşık oluyor. Senden soğuması için anam bir şeyler yap.
Pembe abla haklı.
Bak.
Kendinden soğutman lazım herifi ya.
Ne yapayım?
Şimdi mesela sen şirret bir gacıymışsın gibi davran. Hiçbir şey beğenme. Catolos karılar gibi ol. Kavga yap. Aynı benim gibi.
<laughs> Pembe abla gibi ol. Doğru söylüyor.
Çok komik.
Tamam iyiymiş bu fikir. İşe yarar kesin.
Yarar ne demek be abi? Ya bak mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Pembe abladan nefret ediyorum ya. <laughs>
Maşallah ne komik oğlandır bu kara çocuk.
Sen Pembe ablanın dediğini yap abi. Göreceksin herif illallah diyecek.
Bu haydi konuşma tak adamın kafasına peru.
Bak takalım şunu.
İnşallah.
Herif seni bırakıp kaçacak abi.
Siz de gelin bizim masamıza oturun ha.
Ha, dur dur şurayı çekeyim dur. Ha.
Tek başıma tırsıyorum vallahi.
Ya abi yani haklısın tabii, bir genç kız olarak korkuyorsun.
Ha, ha, ha.
Ferhat.
Hadi. Hadi kız yürü zilli. Gel. Ben sana gerekli taktiği kulağına fısıldayacağım.
Tamam.
Ha, haydi şimdi gel.
Hadi geç bakalım.
Biz geldik yani konuş kızım sen.
Gel gülüm gel. Otur.
Sen bu yüzükle beni tavlayacağını mı sandın de.
Sen bu yüzükle beni tavlayabileceğini mi sandın?
De ha bu yüzükle. Ha, beni tavlayabileceğini. Hı.
Ha?
Ne sanıyorsun sen beni?
Ne sanıyorsun sen beni?
Ben bir yüzüğe kalacak karı mıyım?
Ben bir yüzüğe kalacak karı mıyım be?
Başına kalk bir şeyler vur.
Başına kalk bir şeyler vur. Ne vurayım?
Ulan ne bulursan bul vur, vur işte. Ha şimdi buluyor bak bak buldu bak.
Şimdi bulacağım. Al bakalım.
Baba düşme dur.
Ana.
Bitti beterin işi bitti. O artık bir ölü.
Öldürecek kesin beteri be.
<laughs> Bırakın. Tam aradığım kadın.
Anam.
Hiçbir şeyden korkmayan.
Anam.
Tuttuğunu koparan. Erkek gibi kadın be. Ben öyle hanım hanımcık kadınlardan hiç hoşlanmam zaten. Kadınım benim. Hadi bakalım. Yürü. Anamın elini öpmeye gideceğiz.
El öpme mi?
Kabul etsin, kabul etsin.
Kabul et ulan kabul et kabul et. Haydi.
Peki tamam.
Ha.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.